Bismillah diyelim. Hayat tecrübedir. Yani insanın yaşını aldığı zaman bir tecrübesi oluyor. Ama mesela İslam'ı yaşayıp da İslamlaşarak tecrübelenmek, bu çok farklıdır. İslamlaşmadan yaşamanın tecrübesi çok farklıdır. İkisi de yaşlanıyor insanın. Teki İslami sözleriyle ama özde İslami, gerçek manada İslami şekilde yaşıyor. O çok kıymetlidir. Ama bir tanesi de var. Hayatın içinde yaşını alıyor, başını alıyor. Sadece sistemlere takılmış, sistemler tarafından ilerliyor. Bu da farklıdır.
Sadece yazılarını söyleyeyim.
Şimdi ikisi de tecrübe yapıyor. İkisi de tecrübe yapıyor. Ama bir tanesi işte İslami, gerçek İslamlaştı insan, ibadet itaatleriyle birlikte namazını yazdı yani. Bu insanın hayat tecrübesi kuvvetli oluyor. Çünkü neden? İslam onu terbiye ediyor. Allah'ın emirlerini insan yaşarsa, nehirlerden kaçırırsa bu bir terbiye sistemidir. Bu insanın yaşlandığı zaman akıl vermesi çok kıymetlidir. Yani böyle bir insandan bir insan, genç bir insan akıl alması da lazım gerekir. Ama öteki türlü insan bir günah üzerine, gaflet üzerine, o da çeşitlidir. Yani İslam dışında yaşlanmış bir insan hangi huyu bozuksa, ahlakı bozuksa, hangi günahlar üstüne tecrübeli yapar. Bunda fayda vermez. Böyle bir insan insana akıl vermeye kalkar ama bu akıl insanı mahveder. İşte o yüzden insan çok güzel yaşaması lazım. Yani güzel derken İslamlaşması lazım ki yaşını başına alırsa ölüm her an gelir. Her an onu da hatırlatalım da. Yaşını başına aldığı zaman hem kendi nefsine hem de başkasının nefsine ne yapar? Yardım eder. Çünkü artık tecrübe yapmıştır. Çünkü tezkiyede anlattık, tasavvufta anlattık. Bazı şeyler vardır. Başında öğreneceğim bir şeyler vardır ama muhakkak Allah bütün hayatın içine hikmetler yerleştirdiği için insan belli yaşında, belli zaman, belli vakit yaşaması gerektiği için o zaman onun içindekileri verir. Yani bir insan çocuktur, gençtir, büyüyor ya böyle kademeli yaşlanıyor yani. Bir insan her yaşta bir şey öğrenir, bir üste geçer. Bu tecrübe yapar. Dinde yaşamak, dini yaşamak da aynı sistemdedir. Eğer ki gelen bilgilerde insan, itikadi bilgilerde muhabbetle, nasihat ala ala ilerlese, gerçekten alan olsa ne olur? Kütüphane gibi olur. Bir de gelen bilgileri alıyor ya, bu yaşantısına girdiği zaman zaten bu insan istifade ediyor. Bir de bedenin hikmetleri var. Yani yaşların, senelerin, buradan da ders veriyor Allah Azze Celle Celaluhu. Bunları da çünkü insanın yaşaması lazım. Örneğin yaşlılık. Yaşlılık düşündüğü zaman insan elden ayaktan düşme gibi böyle. Ama şimdi bunu insan böyle bilir. Lakin o yaşa gelmediği zaman bildiğiyle kalır. Yani oraya geldiği zaman ondan sonra nasıldı? İlk önce ilmi biliyoruz. İlmi işittik, iman ettik ya. Bunun gibi. Ama bir de o yaşa geldiği zaman insan işte o zaman ne yaptı? Aynel yakın ya da hakkal yakın artık o işin içine girdi. Onu yaşıyor insan. Bu artık profesyonel olur. Yani bu yakinen yaşadığı için ne oldu? İnsan pişiyorsa, kemalat yolundaysa işte bu yaşlandığı zaman o kemalatları doğruya çıkıyor. Yani oturuyor. Yani küçük yaşta, genç yaşta istisna kemalata ulaşma yok kadar azdır. Hele bu devirde tuzaklar çoktur. Bu devirde yanlış anlama, yani bilgileri karıştırma, bu şekilde yaşama çoktur. Sanarak yaşadığı için insan öyle yaşlandığı zaman insan sanaraktan yaşıyor. Sanaraktan yaşadığı zaman insan ne olur adı üstünde? O yaşlansa yaşlılığın hakikatini görüyor. Ama işte imanla İslam'ı zayıf olur. Bozuk olduğu için o insan hakikate gelse, yani hakikaten vücudun bedenin durumuna aynen gelse bile onun orada istifadesi yok. Nasıl şimdi bazı günahkar insanlar vardır, hidayette gelse de gelmese bile günahta ısrar etmiş. Değil mi? Yaşlanmış. Pişmanlık üstüne değil adam. Hele de can çekişiyor. Bu işte neden? İşte bu İslamlaşmamasından dolayı kaynaklanıyor. Cahilce yaşlanan cahilce yaşlanıyor. Ne diyoruz zaten, nasıl yaşarsan öyle ya ölüyorsun ya, yaşlanırken de işte içinde bu da var. Ama insan gerçekten İslamlaşsa, gerçekten tasavvuftan istifade etse, o insan yaşlandığı zaman kütüphane gibi olur. Pişmanlığı çok yaşar. Pişmanlık üzerine olur. Yani ne demek bu? İşte imanın lezzetinde, tadında. Pişmanlıkla ölmek, yani üzgün üzgün yaşlanmış. O hakikatte ulaşmış. Yaşlılığı zaten işitiyordu adamcağız. Ama bunu bir de yaşıyor, bir de iman var, bir de sofilik var, ibadet itaatleri de var, mürşide muhabbet de var.
Bu işte şeker gibi olur. Şeker gibi olmasının manası ilahi nazarda yani. Çünkü neden? O artık zaten pişmanlık üzerinde yaşadı, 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 yaşlandı. Zaten bir de bedenin hakikatine de ulaştı. Onu da gördü. O insan ne olur? Allah'tan korkmaya başlar. Yani Allah'tan korkması demek yani helak oldum filan değil. Ne kadar ben boş yaşamışım. Ne kadar az amel yapmışım. Ne kadar hep böyle pişmanlıkla. İşte Allah Celle Celaluhu bu kulu seviyor demektir. Ama insan sanarak yaşadı, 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 ibadet de var diyelim. Bunun işte o pişmanlık yakmaz onu. Gene sanmayla takılır. Gene bir küçükten bir pişmanlığı olur. Ama bunları bilmez. Bunları kalbine akmaz. Yani mürşidinden feyzini alamaz. Allah Celle Celaluhu çünkü nasıl yaşadığımızda ona göre yaratıyor ya. Ne oldu? Pişmanlık az olur. Yani dünya gene bağlılık olur. Değil mi? İşte böyledir. Yani yaşlanacağı zaman insan yaşayacaklarını şimdi bilse bile o oturmaz. Yerinde değildir o bilgi. Ancak ne olacak? Hakkal ya da aynel yakın oraya ulaştığı zaman. İman da öyledir. Nasıl? Ne diyoruz? Taklidi iman, ilmi yakınlık, aynel yakınlık, hakkal yakınlık. Yani bunu örneğin iman açısından hepsi bir bütündür. Çünkü insan yaşını aldığı zaman ne oldu? Ona vardı. Yeryüzündeyken genç yaşlarda, orta yaşlarda Allah Celle Celaluhu bazı kullarına hidayet verdi. Onlar delalette olduğunu uyandı. Öyle gitti. Alan oldu yani. Onlar erken yaşlanır. Yani Allah Celle Celaluhu'nun öyle bir güzel ikramı vardır. Zihin olarak aynel yakın, hakkal yakın var ya, bazı insanlar bu boyutları orta yaşlarda, hatta bazen çok kaliteli insanlar var, seçilmişler var. Erken yaşta bunlar bu hale geliyorlar. Örneğin bizim sultanımız gibi yani. Erken yaşta kemalatlara çıktı, olgunlaştı erken yaşta. Şimdi böyle bir zatlar, onlar o yaşlarda yaşlılığı yaşadılar. Hakka yakın oldukları için onlar bunlara ulaştılar. Onlar yaşadılar. Biz bizim gibi insanlar için bu nasihat sohbeti ediyoruz. Kendimiz için yani. Bizim dikkat etmemiz lazım, alan olmamız lazım, gönüle girmemiz lazım ki hiç yokken ilmi yakınlığı kazanalım. Hiç yokken. İlmi yakınlığı kazandığımız zaman aynen ya da hakkal nasip olma ihtimali vardır yaşlandığımız zaman. Ama bunlara hiç ulaşamazsak, bu bilgiler kalbimize gelmezse, bu bilgiler bize verilmezse o zaman biz daha taklidi bile beceremiyoruz demektir. Taklidi de beceremiyorsak işimiz zordur yani.
Yaşlanırız. Tabii ki bir şarapçının, bir alkolün, bir zinakarın, bir kumarbazın, ne bileyim bir ton dedikoducuların, hasetçilerin, buğuzcuların yaşlandığı gibi de olmaz. Ama nedir? Güzel bir yaşlanmada o güzelliğin içinde en kötü geride kalırız. En kötü geride kalırız. Şimdi günler geçiyor. Ahirete iman lazım gerekmiyor mu? Ahirete önceden ne yapmamız lazım? Dertlenmemiz lazım. Şimdi yaşlı da anlattım değil mi? İster İslami ister İslamsız. Dertleniyorsun yaşlanınca. Öyledir bu işler. Ama bu yaşlarda irşada girsek, sultan gönlüne girsek, mürşidden gerçekten feyiz alsak, işte bunları biz bu yaşlarda yaşamış olacağız bilgileriyle. Buna ilmi yakınlık denir. İlmi yakınlığa ulaşmış olsak çok faydası var. Sonrası ne? Aynel yakın, sonrası hakkal yakın. Değil mi? Yani mutmain olma, Allah'ın razı olduğu bir kul olma. Bunun için bu zamanlarda bunu yapmamız lazım. Almayalım, almayalım, alan olamazsak o yaşlandığımız zaman ilmi yakınlığımız olmadığı için hele de taklit yollarında ancak taklide belki ulaşılır ve pişmanlıkla o zaman yaşlandığı zaman tabii ibadet taat eden bir insana Allah anlattık. Pişmanlık muhakkak verir büyük ihtimal. İlla verir demiyoruz. Verebiliyor çünkü ibadet üstünde ama o yaşlandıktan sonra vay o zamanlar nasıl bir böyle böyle kıvranırız. Ama ilmi yakınlık, aynel yakınlık, hakkal yakından mağdur oluruz. Yani bunlar imanda tahkiki iman çok kıymetlidir. Tahkiki imanı ancak kamili mükemmel bir mürşidin muhabbetiyle, sevgisiyle talep edeceğiz. Onun her şey bizim önümüzde olacak. Ondan böyle fena olamasak bile fena olmuş gibi olacağız. Onu hep takip edeceğiz. Ona dua edeceğiz. Ona medet isteyeceğiz. Yani onu çok seveceğiz. En çok onu seveceğiz. Yani derdimiz onun derdi olması lazım. Ama bu tabii zordur. Ama hiç yokken bu yaşlarda gençken bunlara alan olursak ulaşabiliriz. O zaman kıymetli olur. O zaman sızladığımız zaman yaşlılıkta isyana düşmeyiz. Ama bunları yaşayamazsak o zaman ne oluyor biliyor musunuz? Hayatı anlattık. Zamanla yaş gittikten sonra ziyaretler azalacak. Yani şeyler azalır. Muhabbet azalır. Hele ki Allah muhafaza etsin, imtihana gereği çoluk, torun, bilmem ne kalabalık olduğu zaman bunların dertleri artık çok yoğun olur.
Bunlarla uğraşırsın. Yani Mevla'nın rızasını yakın yapamayabilirsin. O yüzden dinçken, güçlüyken tek yapacağımız şey bu hidayetten delaleti güzel anlayarak yola çıkmak. Tek gereken bu. Hidayetle delaleti güzel anlamamız lazım. Mürşid-i Kamil'i o zaman düzgün sevmeye, her şeye bakabiliriz. Ondan önce olmaz. Dikkat edelim inşallah. Uyanık olalım.